Herkese merhaba. Koyuncu Fiat'tan satış danışmanı Ayşe ben. Bugün sizlere Egea Station Wagon bir altı dizel aracımızı anlatacağız. Aracımız yenilenen ön panjuru, e, full L E D teknoloji, teknolojisiyle e, ve kırmızı rengiyle müthiş bir hava katmaktadır. E, aynı zamanda aracımızda on yedi inç elmas kesim çelik jant, e, yan aynalarda kör nokta uyarı sistemi, aynı zamanda anahtarsız giriş çalıştırma özelliği ve tavanında, e, tavan rayları ile yine dikkat çekici, e, özelliklerden bir tanesi olmuştur. İç donanımına gelecek olursak on inç tablet ekran, e, hayalet gösterge paneli, kablosuz şarj özelliği, yağmur sensörü, far sensörü ve dijital klima ile yine, e, zengin içeriğe sahiptir. Bagaj kısmına gelecek olursak da bagajı da beş yüz otuz litre geniş yer hacmi ile kullanıcılarımıza rahat bir bagaj düzeni sunmaktadır. Detaylı inceleme için yine showroomlarımıza bekliyoruz.